İnsülin direnci tüm dünya ve ülkemizde giderek artan obezitenin nedenlerinden biri olarak öne çıkıyor. Peki insülin direnci nedir, neden olur?
Genelde şeker hastalığı dediğim zaman hep insanlar kandaki glukoz seviyesine yoğunlaşmış oluyor. Şekerim yükseldi, şekerim düşüyor gibi. Ama burada şekerdeki oynamalardan çok daha önce, özellikle şeker hastalığı ortaya çıkmasından yıllar yıllar önce insülinde değişiklikler başlar. Özellikle açlık insülini dediğimiz sabah uyandığımızda ölçülen insülinin belli ölçülerde bizim pankreasımızın ne kadar yorulduğunu, şekeri ne kadar çok tükettiğimizi bize gösteren bir göstergedir. Uzun yıllar boyu pankreasımız aslında uzun süre yoğun çalışır, çalışır, çalışır belli bir noktaya kadar insanları özellikle şeker hastalığına girmeden belli bir noktalarda tutmaya çalışır. Bu sıralarda baktığınız zaman siz pankreasın ne kadar yorulduğunu ya da şeker hastalığına ne kadar yaklaştığınızı anlayamazsınız. doksanlarda, yüzlerde civarında bir şekerle devam edersiniz. Sonra birden eğer insülin gerçekten o kadar yükselmesine rağmen bu işi halledemezse ve pankreas burada çok yorulursa işte şeker hastalığı ortaya çıkmaya başlıyor ve şekeriniz birden yüksek değerlere çıkıyor. Ve insülin direnci dediğimiz şey de insülinin çok çok yükselerek, mecburen yükselerek kan şekerini belli bir noktaya tutmaya çalışmasına deniyor aslında.
Peki insülin direnci genetik bir hastalık mıdır?
Burada genetiği çok suçlamamak lazım. Aslında aile boyu olmasının temel sebebi de ailenin genelde aynı sofraya oturması, aynı kültürden gelmesi, aynı börekleri, aynı kekleri, aynı pastaları sever vaziyete devam etmesi. Yoksa genetik olarak aynı aileden geldiği halde aynı damak zevkine sahip olmayan biri gayet güzel bir şekilde hayatını sürdürebilir. Evet, bir yatkınlık söz konusudur ama bu büyük ölçüde genetik değil, gene bizim hayat tarzımızla alakalı bir süreç.
İnsülin direnci tedavisinde öncelikle hastanın yaşam tarzının değişmesi gerekiyor.
Standart tıp yaklaşımında tedavi seçeneklerinde insanların hayat tarzı değişikliklerini ve beslenmesini çok değiştirmeyeceği yönünde bir tedavi protokolü oluşturuluyor. Aslında kılavuzlarda baktığınız zaman hayat tarzı değişiklikleri ve beslenme değişiklikleri en başta yazar ama bu pek uygulanmaz. Türk toplumunun yüzde doksanı mecburen ilaçlarla bu sürece devam edecek. Ama bir yüzde onluk kesim var. Bu insanlar diyor ki ben şeker hastalığımdan ya da insülin direncinden kurtulmak istiyorum ve ben hayat tarzımı değiştirmek istiyorum, beslenmemi bilerek, bilinçli olarak doğru şekle çevirmek istiyorum. İşte bu insanlar bizim fonksiyonel tıp yaklaşımı dediğimiz yaklaşımdan çok istifade ediyorlar. Çünkü burada onların kişiye özel tedavileri olabiliyor, ilaçlardan kurtulabiliyorlar, insülinden kurtulabiliyorlar ve hayatlarını tekrardan tamamen sağlıklı bir yaşama geçme şansları oluyor.